Selamünaleyküm sevgili Ortak Payda takipçilerimiz. Ben Hulusi Altıntop, Hulusi Altıntop Matematik kanalının sahibiyim. Kolay yollarla matematik videolarımı da bekliyorum. Bu videomuzda Hazreti Yunus Aleyhisselam'dan günümüze nasıl bir ders çıkartmalıyız? Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın duasından ve hayatından günümüze değişenler nelerdir? Buyurun birlikte izleyelim. Hazreti Yunus Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'in ismi geçen peygamberlerden biridir. Asurlar Devleti'nin başkenti olan Ninova'da halkına gönderilmiş bir peygamberdir. Milattan önce 8. asırda yaşadığı tahmin edilmektedir. Hazreti Ali'nin bir sözüyle Yunus Aleyhisselam 30 yaşında peygamber oldu ve senelerce kavmini imana çağırdı sözüyle böylelikle yaşının yani 30 yaşında peygamber olduğunu bilmekteyiz. Hazreti Yunus Aleyhisselam çok zalim bir kavme gönderilmiştir. Hazreti Yunus onların yaptıklarına tahammül ve sabır gösteriyor, kendilerini yine merhametle tevhide davet ediyordu. Allah'ın azabının çetin olduğunu hatırlatıyor fakat onlar bu ikaza gülüp geçtiler. Bir kişinin hatırı için azap gelip herkese mahvedecekse müsaade et de bu azap gelsin dediler. Yunus Aleyhisselam kavminin küfürdeki bu inatçı hallerine son derece üzüldü. Daha fazla dayanamayıp izni ilahi beklemeden aralarından ayrıldı. Yoldayken Cenab-ı Hak vahyetti. Ey Yunus, geri dön, 40 gün daha onları imana davet et. Bu emir üzerine Yunus Aleyhisselam tekrar kavminin yanına döndü. Allah'ın emir ve azabını haber verdi. Yine uslanmadılar ve vaat edilen günlerden 37 gün geçtiğinde kavmi hala imana gelmemişti. Hazreti Yunus o halde 3 güne kadar başına gelecek olan azabı bekleyin. Bunun alameti olarak da önce benizlerinizin sarardığını göreceksiniz dedi. Ve yine emri ilahi beklemeden büyük bir üzüntüyle aralarından ayrıldı. Bu terk ediş ne ilahi vazifeden kaçma ne de vazifeye verene baş kaldırmaydı. Sadece yüce davete uymayan asi bir kavminden uzaklaşmasıydı. Ve Hazreti Yunus Aleyhisselam bir gün gemiye binerek kavminden uzaklaşır. Kısa meşhuresinin hulasası, denize atılmış büyük bir balık onu yutmuş. Deniz fırtınalı ve gece dağdağlı ve karanlık ve her tarafta ümit kesik bir vaziyette.
Hazreti Yunus Aleyhisselam denize atılır ve öyle bir an ki gece zifiri karanlık, deniz her zamankinden daha fırtınalı ve daha dalgalı bir şekilde ve büyük bir balık ise etrafında dolanmaktadır. Böyle bir anda, böyle bir vakitte ve Hazreti Yunus Aleyhisselam aynen yakin ve bizzatı bilir ki o an kendine çare olacak Allah'tan başka hiçbir şey olmadığını aynen yakin bizzatı görür. Yani bizim dualarımız da aynı bu şekilde olmalı yani. Tamamen her şeyin bittiği, insanların hiçbir faydasının olamayacağı muhakkak olan bir dua mutlaka netice bulur. Ve Allah oradaki balığı bir denizaltı vazifesini görerek Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı alır, onu o gecenin karanlığında ve fırtınanın dehşetinden muhafaza ederek onu sahili selamete çıkarır. Ve bizim burada Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın o meşhur duasını bir kez daha hatırlatmak isterim. Ve duası şudur: Ya Rabbi, senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni bütün eksikliklerden uzak tutarım. Ben gerçekten nefsime zulmedenlerden oldum der. Hazreti Yunus Aleyhisselam'dan bugünümüze kıyasladığımızda buradaki alacağımız ders şudur ki, Hazreti Yunus Aleyhisselam birinci vaziyetinden 100 derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Gecemiz istikbaldir. İstikbalimiz ise nazar gaflet, yani günahkarlıkla dolu. Onun gecesinden, Hazreti Yunus'un gecesinden 100 derece daha karanlık ve dehşetlidir. Denizimizin şu sergerdan küre zeminimizdir. Yani bizim denizimiz şu anki yaşadığımız yaşamdır, yaşadığımız çevre hayat dünyadır. Bu denizin her mevcinde binler cenaze bulunuyor. Onun denizinden 1000 derece daha korkuludur. Bizim hevai nefsimiz, kendi nefsimiz, kendi arzularımız hutumuzdur. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı bir yunus balığı, yani yunus balığı tuttu, yakaladı ama bizim ise içinden çıkamadığımız balığımız nefsimizdir. Nefsimiz bir balık gibi, hatta bir köpek balığı gibi bizi midesine oturtturmuş. Hayat ebediyemizi sıkıp mahvına çalışıyor. Bu hut onun hutundan 1000 derece daha muzırdır. Çünkü onun hutu 100 senelik. Yani Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı yakalayan balık onun en fazla 100 senelik bir hayatını bitirir, öldürür. Bir hayatını mahveder. Bizim hutumuz, yani bizim nefsimiz, bizim ahiretimiz olan 100 milyon seneler hayatın mahvına çalışıyor.
Madem hakiki vaziyetimiz budur, yani Hazreti Yunus Aleyhisselam'dan 1000 derece daha dehşetli. Biz de onun gibi iktidaen, umumen insanlardan merhamet beklemekten, karşılık beklemekten, umut etmekten vazgeçip doğrudan doğruya Allah Rabbimize iltica edip Hazreti Yunus Aleyhisselam gibi ne diyeceğiz? Ya Rabbi, senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni bütün eksikliklerden uzak tutarım. Ben gerçekten nefsime zulmedenlerden oldum demeliyiz. Aynen yakin anlamalıyız ki gaflet ve dalaletimiz sebebiyle aleyhimize ittifak eden istikbal, dünya ve hevai nefsin zararlarını def edecek yalnız o zat olabilir ki. İstikbal taht emrinde, dünya taht hükmünde, nefsimiz taht idaresindedir. Acaba Halık-ı semavat ve arzdan başka hangi sebep var ki en ince ve en gizli hatıratı kalbimizi bilecek ve bizim için istikbali ahiretin icadıyla ışıklandıracak ve dünyanın 100.000 boğucu sıkıntılarından kurtaracak? Haşa, zat-ı vacib-ül vücuttan başka hiçbir şey, hiçbir cihette onun izni ve iradesi olmadan imdat edemez ve halaskar olamaz. Zamanımızın gaflet hastalığı öyle bedenimizi sarmış ki tıpkı bir Yunus Aleyhisselam'ın yunus balığı çok zararsız balık olduğunu herkes az çok bilir. Ama bir köpek balığı gibi günümüzün getirdiği hastalıklar ve gaflet tamamen bizi sarmaktadır. Dişleri öyle sağlam, midesi öyle kuvvetli ki içinden çıkmak gerçekten çok güç. Daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi görenek belası gibi hastalıklar bu zaman en büyük hastalıklardır. Bu sadece aklıma gelen ve daha önce videodan bahsettiğim için tekrar etmek istedim. Günümüzün güzellikleri ve şatafatalı bir hayatı bize ahireti tamamen unutturuyor. Sanki cennette bundan daha güzeli yokmuşmuş gibi bir vartaya kapılıp bu güzel hayatın, yani güzel derken kendi hayatımız, herkesin hayatı kendine güzeldir. Bu güzellik bize yeter dercesine asıl hayatımızı, asıl vazifemizi unutuyoruz. Yani bundan daha dehşetli, daha keskin dişli başka ne olabilir siz düşünün. Her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda işin psikolojik boyutuna biraz bakalım. İnsan yaratılışında olarak camiyet itibariyle sıtmadan, yani en ufak bir hastalıktan rahatsız olduğu gibi Dünyanın yani bulunduğu hayattaki şehrin de depreminden ve sarsıntılarından ve kainatın kıyametin hengamından, zelzele-i kübrasından müteellim oluyor. Yani insan her şeyden etkileniyor. En küçük kendi hanesi depreminden tut ta kıyametin kopmasına kadar tamamen ruhunda rahatsızlık verir. Nasıl ki insan küçük bir mikroptan korkar, günümüzde en çok gördüğümüz gibi, yaşadığımız gibi küçük bir virüs olan koronadan korktuğu gibi bir kuyruklu yıldızın da gelip dünyamıza çarpmaktan o kadar korku duyar. İnsan nasıl ki küçük bir evini, hanesini, köyünü sever, aynı şekilde koca dünyasını da o şekilde sever. Hem nasıl ki küçük bir bahçesini sever, öyle de hadsiz ebedi olan cennetini dahi müştekane sever. Nasıl ki insan bunlara böyle bırakmayacak şekilde sever ve bunları sevdiği gibi de bunların hepsini aynı anda elinde tutabileni de arar ve sever. Yani bunları seven zatı da severek ne yapar? Hem kendini hem de bu güzel nimetlerini muhafaza etmek ister. Ve bunu fark eden ve bunları muhafaza ve sigortalamak isteyen bir insan Hazreti Yunus Aleyhisselam dediği gibi o güzel duasını son bir kez daha söyleyip videomuzu bitiriyorum. Ya Rabbi, senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni bütün eksikliklerden uzak tutarım. Ben gerçekten nefsime zulmedenlerden oldum. Bu duanın Arapçası da La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu ve benzeri videolar için yorumlarınızı bekliyoruz. Ve bundan sonraki birkaç videomda daha aynı şekilde Hazreti Eyüp Aleyhisselam'dan günümüze, Hazreti Musa Aleyhisselam'dan günümüze videolarımla devam etmeyi düşünüyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.